Oyuncuyu canlandırıyorum. Ee, İlhan'ın oynadığı yönetmenin oyuncularından biriyim. Yani çok güzel bir şey oldu bence. Çok keyifli bir şekilde çektik. İnşallah seyirci de beğenecek.
Şimdi sizi de görmüşken de sormadan olmaz. Defne Hanım'dan tüyolar aldınız mı senaryo ilgili çalışırken ya da oyunculukla ilgili?
Tabii ki onunla hep zaten paslaşıyoruz beraber. Tavsiye ve yardımını alıyorum burada. Ee, öyle.
Peki o zaman siz neler söyleyeceksiniz? Karakterden bahsedebilir misiniz biraz?
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Ben de Elif karakterini canlandırdım. Çok keyifliydi. Deniz Hoca ile çalışmak da öyleydi. Ee, Elif de biraz hovarda, e, biraz akıl vermeyi seven, <laughs> biraz eğlenmeyi seven bir karakter. Gerisi karakterin çok zor. Ama her şey çok keyifli.
Biz de merakla bekliyoruz. Evet. Yani geldik sonunda. Ee, çok güzel bir ağlama sahnesi varmış. Soracağız tabii ki de ama siz neler hissettiniz o sahnede? Oradan başlayalım o zaman.
Eee, tabii ben senaryo gereği görmedim fakat işte fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla vardır sebepleri deyip <chuckles> eee, ben hep şey söylerim, bugün de söyledim, hanımlar beyler Cemre Baysel diyeyim.
Ha. Neden ağlatıyorsunuz?
Eee, sevgili yönetmenimiz, sevgili oyuncu arkadaşlarımız, sevgili yapım ekibimiz, eee, bütün set çalışanlarımız, herkese çok teşekkürler. Eee, elimizden geldiğince bir şey yaptık. Umarım seyirci de aynı duyguları hisseder. Tek temennimiz bu filme gelip buradan çıkanların bizimle aynı duyguları hissetmesi. Onun harici, eee, ne mutlu bize.
Ee, tabii karakterinizi çok merak ediyoruz. Bu aralar e, gündemde toksik ilişkiler çok fazla moda. Sizi öyle bir karakterde mi göreceğiz yoksa tam tersi çok duygusal bir karakter mi?
Eee, hepsinden biraz var galiba. Hı hı. Eee, bir yönetmendir karakterim. Eee, deneme çekimine gelen bir hanımefendiyle başlayıp devam eden bir hikaye. Bakalım, yani çok işte daha günümüzün hikayelerinden bir tanesi.
Biz de merakla bekliyoruz. Evet, geldik o meşhur sahnenin mimarına. Nasıl bir sahne bizlere bekliyor olacak?
Eee, çok ağladım. Çok gerçek bir ağlamaydı sanırım. O yüzden, eee, sette de çok beğenildi. Ben de, hani, çektikten sonra bir durduramadım, hani, çok güzel geldi çünkü müzik eşliğinde hocam bana çok güzel bir müzik açmıştı. Çok güzel bir parça çalmıştı o sırada.